Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere amigurumi bebeklerinizin kıyafetlerinde kullanabileceğiniz pile yapımını anlatmaya çalışacağım. Sağa doğru veya sola doğru veya A pile nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu elbisenin üstünde hem sağa doğru hem sola doğru hem A pile yapımını görüyorsunuz. Üçü de kullanılmış. Bakın burada mesela elbisenin ortasına kadar öne doğru, yani benim soluma doğru yatık bir şekilde. Diğer tarafında da bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane pile de sağa doğru yatık bir şekilde. Tam ortaya denk gelen de biri sola biri sağa olduğu için A pile oluşmuş durumda. Şimdi bu elbisenin isterseniz bu tarafını, isterseniz bu tarafını, bu yüzünü de kullanabilirsiniz. Bakın göstereyim. Mesela böyle duruyor bu tarafını kullanırsanız. Bu yüzünü kullanırsanız da A pile öne bakmış oluyor. Böyle kullanabilirsiniz. Veya sadece bunu bir ceketin sağ ve sol tarafında, yağmur bebekli sanırım, ceketin arka kısmında sadece şunu kullanmıştım. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Şimdi burada anlatmam gereken şöyle bir olay var. Pilelerinizi kaç yapacaksınız? Önce onu ayarlamanız lazım. Mesela ben burada pilemi 5 sık iğne üzerine yaptım. Yani toplamda 5, 10, 15, 20, 25. 25 tane bu tarafta, 25 tane de bu tarafta var. Yani toplam 50 ilmek üzerine yaptım ben bu pileyi. Zaten siz bunu 4 ilmek, 5, 6, 7 ilmek üzerine de yapabilirsiniz. Mesela sadece bir tane bunu yapacaksınız. Atıyorum mesela 5 buraya, 5 buraya yapabilirsiniz. Tam kıyafetinizin ortasını bulup veya 6 ilmek üzerine yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Burada yapılmış olan zaten olayın mantığını anladığınızda sayıları da kendiniz belirleyebilirsiniz. Şimdi buradaki sayıları şöyle anlatayım size. Ben bebeğimin üst bedenine göre bir kıyafet ördüm. Roba kurulumunu yaptım. Yani şu kol ayrımı, ön, arka vesaire, kol altındaki ilmekleri de ayarladım. Yani bu benim bebeğimin vücuduna göre bir üst beden. Ve burası 50 sık iğne. Yani benim bebeğime 50 sık iğnelik bu iple, tabii ki benim tığım ve elimle değişebiliyor bu. Şurası 50 sık iğne üzerine. 50'nin de yarısı 25. Yani 25 bu tarafa, 25 bu tarafa beşerli olarak pilelerimi ayarladım. Mesela bu bebek, mesela şu an yaptığım bu modelde de bebeğim daha küçük olduğu için 40 ilmek üzerine ayarladım. Yani 20 bu tarafa, 20 bu tarafa pile bıraktım ve toplamda 40 ilmek olacak şekilde pilelerimi ayarladım. Yani sizler de mesela bunu beşli pileler olduğunu düşündüğümüz, beşli pileler olduğuna göre sizler de bunu onun katları olarak düşünebilirsiniz. Mesela bu 50, 60, 70, 40 olabilir. Çünkü 5 bu tarafa, beşerli pilelerde bu tarafa olduğu için onun katları olmak zorunda. Yani şuraya baktığınız zaman 5, 10, 15, 20, 25 bu tarafta var. 25 de bu tarafta 50. Burada da Toplamda 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Yani şurası da tam ortası. 4 burada pilem var. 4 burada pilem var. Beşerli pilelerimin sayısı da. Bebeğin dediğim gibi üst bedenine göre bunu ayarlıyorsunuz. Yani sayınızı, üst beden sayınızı 6'ya bölerek, 7'ye bölerek de bunları siz ayarlayabilirsiniz. Ama 5 üzerinden yaparsanız da onun katları olacak. Bu pileyi yaparsanız. Mesela şöyle de yapabilirsiniz. Sadece şu sağa doğru yatık pileyi kullanabilirsiniz. Veya sadece sola doğru yatık pileyi kullanabilirsiniz. Veya benim yaptığım gibi yarısını bu şekilde, yarısını bu şekilde de yapabilirsiniz. Zaten ortada da bir A pile oluşmuş oluyor. Yani şu elbisenin ben bu kısmını kullandım gördüğünüz gibi. Önüne koydum çünkü katları. Burada da gördüğünüz gibi 10 ilmek ortada oluşmuş oldu. Beşerlerde sağa ve sola doğru yatırmış oldum pileleri. Şimdi şöyle göstereyim size olayın mantığını. Ben yaptım burada. Sonra bunu söküp tekrar yapacağız. Şimdi burada 40 ilmek üzerine, bakın şöyle yakınlaştırayım. 40 ilmek üzerine blo flo alarak, ilmeğin belinden alarak, ben öyle söylüyorum. Onun da tabii bir terimi var. Şu şekilde zikzaklar çizerek pileyi kuruyorsunuz. Burada ufak böyle detaylar var. Onlara dikkat ediyorsunuz. Tam ortaya geldiğinizde bu sefer sağa doğru yatık yapıyorsunuz. Bu sefer de farklı yönde ilmeklerinizi alıyorsunuz. Burada dikkat edeceğiniz, bakın ilmekler görünür bir vaziyette. Çünkü bunları tek tek alacağız. Dönerken yönünüzü de ona göre belirleyin. Şimdi bunu sökelim ve birlikte nasıl ördüğümü anlatmaya çalışayım. Sadece bunu bir defa yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında kaç ilmekse o kadar devam ediyorsunuz. Şimdi beşerli pilelerimizi ayarlayacağız. Dediğim gibi burada ben bebeğimin ölçüsüne göre 40 ilmeğim var. 40 ilmek üzerine pile kurulumunu yapacağım. Şimdi başa doğru gelelim. Şimdi bir ilmekle, şimdi sıramın sonuna geldim. Bir ilmekle ben yukarı çıkıyorum burada. Şimdi burada arkadaşlar ilk ilmeğim bu. İlk ilmeğin belinden alarak şu şekilde alarak bir sık iğne örüyorum. Ve önden batmış oluyorum. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Bu birinci ilmeğim. Bunu 5 defa yapacağım. Bakın şöyle ve şöyle. Önden battım arkadaşlar. Bakın. Yani bu bana bakan yüzü ön. Önden batıyorum. Arkadan çıkıyorum. Bu şekilde 5 defa yapıyorum bunu. 2 şöyle 3 Şöyle 4. Mümkün olduğunca da gevşek yapmaya çalışın. Şöyle 5. 5 tane ilmeğimi ördüm. Şimdi dönerken dikkat edelim. Şu ipim burada olacak. Yani şöyle dönmüyorum arkadaşlar. Şöyle dönüyorum. Ve burada oluşan bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğim var. Yani şuradaki sonuncu biraz zor gözükebilir ama buna dikkat edin. 5 tane ilmek üzerine örgüme devam edeceğim. Yani bir kanadı bu, bir kanadı da bu. Buna dikkat edin. 5 ilmek üzerine yapmanız lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bu ilmeğin arkasından yani şu şekilde öne bakan filo, arkaya bakan bulo olduğuna göre bulosundan alıyorsunuz. Ve 5 tane öreceksiniz. Fakat burada şöyle bir detay var. 2, bakın 3, 4. Her ilmeğin içine bir defa battım. Sonuncuya biraz daha zor batabilirsiniz. Ona dikkat edin. Şöyle. Şimdi oraya 2 tane yapacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu dönüşler, şöyle buraya 2 tane yapıyorum. Dönüyorum. Bunun önünde kalan dilime de şöyle döndüm. Buraya da 2 tane yapıyorsunuz. Bunun sebebi de şu. Ben biraz daha volanlı olmasını istiyorum. O yüzden bu dönüşlerde 2 tane artırma yapmış oldum. Ve kalan 1, 2, 3, 4 ilmeğimi de tek olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi size tekrar anlatayım. Bakın şöyle önü belinden aldım. Döndüm. Sonra burada oluşan başakların üzerine de bulo ve fulosuna da yaptım. Burada 5, 5, 10 ilmeğim vardı. Ama dönüşlerde birer artırma yaptım. Bunun nedeni de eteğim daha volanlı olsun diye. İsterseniz siz yapmayabilirsiniz de ama ben bu şekilde yaptım. Şuralarda artışlarım var, yani şu tam köşe kısmında. Şimdi devam ediyorum kalan ilmeklerimi. Tam ortaya gelene kadar, tabii siz ortayı da işaretleyebilirsiniz. Burada 20 ilmek üzerine yapacağız. Şimdi bakın sıradaki ilmeğimiz bu. Yine aynı şekilde şöyle belinden alıyorum. Bunu 5 defa yapıyorum. Gevşek olacak şekilde yapıyorum. 2 sıkmadan, 3, 4 ve 5. Şimdi ipim böyle burada ve dönüyorum. Döndüm. Bakın burada oluşan, sayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane başağım var. Onun şu blosundan alarak 4 tane örüyorum. 4 tane tek örüyorum yani. Her ilmeğin içine bir tane yapacağım. 2, 3, ve 4. Ne demiştim? Bu dönüşlerde çift yapıyorum. Çünkü bunun sebebi de daha volanlı geniş olsun diye. Buraya bir çift yapıyorum. Bu önündeki ilmeğe de bir çift yapıyorum. Yani siz yapmayarak da deneyebilirsiniz. Dönüşüm bu şekilde artırma yapmış oldum yani dönüşlerde. Kalan 1, 2, 3, 4 ilmeğimi de örüyorum. Bakın ikinci pilem de oluştu. Bu şekilde. Bakın şöyle ilmekleriniz görünecek, bu başaklarınız. Başak şeklinde olan ilmekleriniz. Sonra bunların üzerinden alarak örgümüze devam edeceğiz. Devam edelim. Sıradaki ilmeğim bakın bu. Yine belinden alıyorum bu şekilde. 5 tane. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hiç ipimi şu yönde, bakın ipim burada, bu yönde çeviriyorum. Çevirdim. Burada şimdi 5 ilmeğim var. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Birinci ilmeğim bu. Buna bir tane yapıyorum. 1. Blosundan alıyorum. 2, 3, 4. Şimdi çift yapacağız buraya. Bakın bir kanadı bu. Biraz ilmekleriniz saklanabilir burada ama mutlaka sayarak yapın. Şöyle açabilirsiniz. Bakın şu. Bunun içine 2 tane yapıyorum. Arkadaşlar bunu sadece bir defa yapacaksınız. Sonra normal öreceksiniz. Sadece burada biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Aslında alıştığınız zaman çok kolay. 4 ilmeğim var. 1, 2, 3 ve 4. Üçüncü pilemi de yaptım. Toplamda 4 taneydi. 4 bu tarafa, 4 bu tarafa. Şimdi yapalım. Sıradaki ilmeğim bu. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve ipimi, bakın örgümü bu yönde çeviriyorum. Böyle olması lazım. Buna dikkat edin. 1, 2, 3, 4, 5 tane şurayı alıyorum. 1, 2, 3, 4 5. Ve önündeki ilmeğe de, evet, buraya bir tane daha çift yapıyorum. Burası. Önündeki ilmeğe de bir çift yapıyorum. Yani az daha unutabilirdik bunu. Evet, buraya da çift yaptım. Şimdi kalan 4 ilmeğimi de örüyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi arkadaşlar tam bebeğin ortasına geldiniz. Tam böyle ortadayız. Şimdi pilelerimiz bu yönde değil de mesela sola doğru, içe doğru yatıktı. Şimdi bu tarafa doğru olacak. Şöyle göstereyim. Bakın. Bu yönde. Şimdi buradaki pilelerimiz bu yönde dönük olacak. Onu nasıl yapacağız? Şimdi arka zemin boşaltalım. Alıyoruz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar. Böyle önünden almıştık ya. Şimdi önünden almıyoruz. Arkasından batarak alıyoruz ilmeği. Arkasından batıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle, şöyle. Bu bir. Arkadan batıyorum. Bu iki. Arkadan batıyorum. Bu 3. Arkadan batıyorum. Bu 4. Arkadan batıyorum. Ve bu 5. Şimdi ipim bu şekilde. Bakın. Başaklarımı göstereyim size. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane önde böyle ilmeğim oluştu. Şimdi bunun bakın şu kısmından alıyorsunuz. Bakın şöyle 1, yani bu flosundan alıyorsunuz. 2, 3 ve 4. Şimdi bu 5. ilmek üzerinde artırmam var. Çünkü dönüş bu. Buraya çift batıyorum. 1 ve 2. Yine döndüğüm için bunun önüne böyle dönüyorum. Bakın hemen önünde şu ilmeğim. Bakın bu. Buna şu şekilde batarak çift ilmek yapıyorum bunu da. 2 tane. Bu dönüşler bu şekilde artırmış oluyorum. Diğer tarafta da artırmıştım. Kalan ilmeklerimi de örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Evet.
Bakın göstereyim. Gördünüz mü? <clears throat> Sola doğru yatmıştı. Burada sağa doğru, yani benim sağıma doğru yatırmış oldum. Ve A pile de oluşmuş oldu. Yani şu kısmı yapmış olduk arkadaşlar. Şu kısımdayız. Şimdi bunları da yine arkadan alarak göstereyim daha hızlı bir şekilde. Şurası ilmeğim, arkadan batarak alıyorum. Gevşek yapmaya çalışın. Biraz zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Ben kamera altında yapıyorum. O yüzden, yoksa çok basit. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet. Oluşanlara bakalım. Bakın bu birinci ilmeğim, bu ikinci, 3, 4, 5. Şimdi buradan alarak, flosundan alarak 4 ilmeğimi tek olarak örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi burada 2 ilmeğim var. Buna çift yapıyorum. Çeviriyorum bu yönde çift yapacağım. Bakın burası. Hemen burayı çift yapalım. Kalan ilmeklerimi de tek olarak örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Yine devam edelim. Sıradaki ilmeğim bu. Arkadan batarak alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burada bakın 1, 2, 3, 4. Şurada 5. ilmeğim. 1, 2, 3, 4 ve bu 5. Şöyle döndüm. Burada arkadaşlar sayarak yapın ki sonlarda doğru biraz karıştırabilirsiniz ama mutlaka 5 ilmek olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4. Burayı çift yapıyorum.
Şu şekilde döndüm. Bunun önüne düşen ilmeği flosunu örmüştüm. Şimdi blosu çevirdiğimiz için tabii yine flosu olmuş oluyor. Çift ördüm. 1 2 3 ve 4. Evet, 5 ilmeğim kaldı. Onu da hemen hızlıca yapalım. Şöyle bakın, sıradaki ilmeğim bu. Arkadan 1 2 3 4 ve 5. Sonra sonlar biraz bakın gözükmeyebilir. Şöyle göstereyim bak, 1 2 3 4 5. Yani ilk batmam gereken yer şurası. Hemen batıyorum. 1 2 3 4 ve buraya çift batıyorum. Şöyle netleştireyim. Buraya çift batıyorum. Evet. Odaklanmada sorun olmasın diye bu arada kontrol ediyorum arkadaşlar kamerayı. Dönüyorum. Şimdi önünden şöyle buraya da çift batıyorum. Evet. 1 2 3 ve 4. Sayarak yapın arkadaşlar. Sayılar <clears throat> denk geliyor çünkü. Bakın bu şekilde bir ilmekle bir zincirle dönüş yapıyorum. Zikzaklarım oluştu. Bakın burada şimdi biraz göstereyim şöyle. Bakın ilmekler bu zincirimdi. Bunu atlıyorum tabii ki. Şöyle sık iğne yaparak o zikzakları örüyorum. Böyle zikzak şu şekilde. Gelişine göre bakın ilmeklerim zaten bu şekilde gösterdiğim gibi ördüğünüzde hiçbir yamulma olmadan zaten onlar kendini gösteriyor. Bakın böyle zikzak çize çize ilmeklerinizi örüyorsunuz. Her biri görünüyor. Dönüşlerinize o yüzden dikkat edin dönerken. O önemli. Bakın böyle başak şeklinde ilmekleriniz görünecek.
Bundan sonra arkadaşlar yapacağınız bir işlem yok. Bu kadar. Burayı düzgün, yani pilenin kurulumunu yaptıktan sonra hiçbir sıkıntı olmadan etek boyunu istediğiniz uzunluğa gelene kadar yapıyorsunuz. Ben biraz göstermek adına devam ediyorum. Bakın böyle zikzaklar çiziyorsunuz. Yani daha iyi anlayasınız diye böyle devam edecek. Yani şöyle öreceğim, böyle geleceğim, böyle, böyle, böyle. Dönüşlerimi güzel yaptığım için ilmeklerim gayet açık bir şekilde görünüyor. Bakın şuradan görünüyor. Ördükçe zaten daha iyi ortaya çıkıyor. Ve sonra siz ördükçe pileleriniz daha iyi oluşmaya başlayacak. Bakın buradaki gibi pileleriniz oluşacak. Yani dediğim gibi bu elbisede isterseniz bu yüzünü kullanabilirsiniz. İsterseniz bu yüzünü kullanabilirsiniz. Ben yaptığım bebek üzerinde de göstereyim. Daha bu bebeğimi göstermedim ama <clears throat> elbisesini göstereyim. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Böyle. <clears throat> Umarım anlaşılmıştır. Dediğim gibi bunu ceketlerde kullanabilirsiniz. Eteklerde kullanabilirsiniz. Yani bir bluz yaparsanız bluzun arkasında kullanabilirsiniz. Ceketlerin önünde, arkasında veya komple kullanabilirsiniz. Pantolonlarda bile kullanılabilir. Farklı farklı pile modelleri var ama ben bu yöntemi biraz zor gibi görünüyor ama arkadaşlar gerçekten çok basit. Yapmak isterseniz şöyle iyice göstereyim. Sayıları da dediğim gibi siz kendiniz kıyafetinizin sayısına göre pilelerinizin sayısını belirleyebilirsiniz. Yani şu pileler bende 5 üzerineydi. Sizler isterseniz 4, 6, 7, ona göre de sayılarınızı belirleyeceksiniz. Benim burada bebeğim daha küçük olduğu için 40 ilmek üzerine 20-20 pilelerimi ayarladım. Yani o da onun katları oluyor. 40, 50, 60, 70 böyle devam ediyor. Ama dediğim gibi 6'lının katları, 7'nin katları, 8'in katları da olur. Ama 5 gayet ideal aslında. Yani bakın 5'li pileler gayet ideal ve güzel durdu. Ben bir de dediğim gibi artırma yaptığım için etek daha da böyle volanlı duruyor. Tabii bu size kalmış. Artırma yapmazsanız da 5'in üzerinde devam edebilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır. Şöyle de bebeğin göstereyim. Bu bebek henüz daha tasarımı bitmediği için yayınlamadım. Ama pile kurulumunu Farklı modellerde de kullanmanız adına YouTube'a yüklüyorum şu an arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Arkadan da şimdi merak ederse arkası açık bu modelde. Böyle düğme yapmıştım ben.